Şirinevler Recep Tayyip Erdoğan diye yıkılıyor. Kaç saattir? AK Partililer, gerçekten Milliyetçi Hareket Partililer, Büyük Birlik Partisi,
Arkadaşlar, otobüse yol verelim arkadaşlar.
Yeniden Refah Partisi, ne bileyim vatanını seven herkes şu an meydanlarda.
Yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan! Recep Tayyip Erdoğan!
Evet, diyorlar ya, gücünü halktan alan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan işte bu olsa gerek. Bakın halkın arasındayız. Halkın Cumhurbaşkanımıza sevgisi ne kadar çok.
Bir müziği azıcık kısabilir miyiz? Müziği bir durduralım. Müziği bir durduralım. Bakın.